Peki, hemen başlayalım. Sizi maçın ikinci devresine yetiştirmeye çalışacağız. Dostlar, Elit Tavla Kulübü'nün ev sahipliğinde Dünya Tavla Federasyonu Türkiye Organizasyonu'nda gerçekleşen Ulusal Tavla Turu iki bin yirmi beşin dördüncü etabıydı. On dokuzuncu Bodrum Açık Tavla Şampiyonası. Bir finalimiz kaldı danışman çiftler. Bunun haricinde tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yaklaşık yüz civarı misafirimiz vardı sizler. Baştan bir vaadimiz vardı biliyorsunuz. Sizlere aile ortamında konforlu bir etkinlik tecrübesi sunmaya çalışacaktık. Umuyoruz başarılı olmuşuzdur. Geldiğinize değmiştir. Hepinize teker teker teşekkür etmek istiyorum. Bu hafta sonunu bize ayırdığınız için sağ olun, var olun. Efendim, tabii ki yalnız değiliz. Destekçilerimiz var, partnerlerimiz, sponsorlarımız, iki Yıldız Kristal kupalarımız, King Gammon sekiz yüz altmış dokuz B G ödül tavlalarımız, Kıbrıs Merit Park Otel ödül sponsorumuz ve on dokuzuncu yılında Delphi Otel Mehmet Dağoğlu ve ekibine bir teşekkür borçluyuz. Teşekkürler arkadaşlar. Seda ile Sena'ya da teşekkürler, onlar da orada. Ellerinize sağlık. Etkinlik personelimiz, burası önemli. Üç kişi çalıştılar benimle beraber. İkisinin kariyerlerinin ilk tecrübesiydi bu. Hiçbir şey bilmeden geldiler buraya. Tabii ki hatalarımız da oldu, farkındayız ama bizler hatalarından ders alan insanlarız. Her seferinde daha da iyi olacak. Şimdi başlayalım. Önce kıdemlimiz Funda'ya bir alkış. Sonra çaylağımız Erdem'e bir alkış. Gel Erdem gel. E bir de Serhan'a bir alkış. Serhan bu turnuvada zayıfladı, onu söyleyeyim size. <laughs> Ellerinize sağlık. Benim gözümde ilk tecrübe için gerçekten müthişti. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Bravo. Evet, komitemize bir teşekkür borçluyuz. Sıkıştığımız noktalarda fikirleriyle bizi yönlendirdiler. Sağ olsunlar. Cumhur Bektüre, Fadi Alasmar, Mustafa Şen, Orkun Şahin, Tuğrul Sezgin, Zafer Önder, Cemalettin Karakütük. Please come join me here Fadi. Buyurun gelin lütfen.
He took your position. E bir de tamam, Fahri Komite üyesi Ricardo Malas. Honorary, honorary Committee, Honorary Committee Ricardo Malas. Come. Honorary Committee member, onur, onur üyesi komitemizin. Teşekkürler. Thank you. Hemen ödüllerimize geçiyorum. Beş tane U T T jackpotumuz var. Bülent Akbulut iki adet, Hakan Uludoğan, Saleh Farjallah ve Cumhur Bektüre kazanmışlar. Tebrikler. Merite davetlerimiz var. Üç tane açıldı. Ekip sıkı çalışmış bu sefer. Üç finalistimiz Orkun Şahin, Ricardo Malas, Hakan Uludoğan. Üç şampiyonumuz Cumhur Bektüre, Cengiz Ergin, Zafer Önder. Tebrikler. Bir de tavla için tavlamız var. Onu bir çağırayım, tavlasını verelim. Fadi Asmar. B G for B G. Come get your backgammon board. Fadi Asmar her zamanki centilmenliğiyle kazanmış olduğu tavlayı Seda Hanım'a armağan edeceğini söyledi. Onu da söylememiz lazım. Such a gentleman Fadi Asmar. Peki bir puana geçiyoruz dostlar. Bir puanımızda bu yıl yüz yirmi sekiz oyuncu yer aldı. Ödüllerinin takdimi için önceki yılın finalisti aramızda Zafer Önder. Sizi bir davet edelim şöyle. Bu yıl bir puan ödülleri Kocaeli'ye gidiyor. Finalistimiz Mustafa Şen. Ve alkışlarınızla şampiyonumuz Bülent Akbulut. Bravo Bülent Bey, tebrikler. Biz teşekkür ederiz efendim. Buyursunlar, ödülümüzü alalım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir poz verelim şöyle beraber.
Evet, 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 evet.
Başka bir Gel bakalım.
Biz iki başla duralım böyle. Alkış alkış. Tebrikler tekrar. Havuzla devam edelim dilerseniz. Rahmetli dostumuz Ümit Dilek'in anısına ithaf ettiğimiz kategorimiz. Toplam altmış beş oyuncu yer aldı bu yıl. Şampiyonumuz Nesip Kan, Nesip Kan, Nesip Temizkan ayrılmak durumunda kaldılar. Finalistimiz aramızda. Ona ödülünü vermek üzere bir önceki yılın finalisti Gülderen Gücavlı'yı çağıralım. Kariyerinin ilk ödülü ama son olmayacak gibi gözüküyor. Finalistimiz İstanbul'dan efendim Baran Yazıcı. Gel bakalım böyle Baran Yazıcı. Buyursunlar. Danışman çiftlerimiz, tamamlayamadığımız kategorimiz. Törenden hemen sonra finalimizi başlatacağız. Eğer ki basketbol yetmezse güzel bir tavla maçımız var sizin için. Toplam kırk bir ekip yer aldı bu yıl Bodrum'da danışman çiftlerimizde. Alp Eyüpoğlu'nun hatırasına ithaf etmiştik. Finalist ekipleri çağıralım önce. Cuma finalistleri var. Janet Hodgkinson, Arda Fındıkoğlu. Alkışlayın bizi. Bir de pazar finalistlerimiz var. Biraz önce sonuçlandı. Geri gelsin Baran Yazıcı, ustası Metin Üredi ile beraber. Sıkı bir final bizi bekliyor. Şimdilik paylaşalım ödülleri. Bir bakacağız. Ben onları bir alayım şimdilik şöyle. O zaman gelenekselimizle devam edelim. Toplam otuz oyuncu bu yıl yer aldı. Geleneksel kategorimizde rahmetli dostumuz Bedri Koraman'ın hatırasına tertiplemiştik onu da. Ödüllerinin takdimi için bu saate kadar sırf bu sebeple kaldı. Özel teşekkür ediyorum. Geçen yılın finalisti Atalay Uluakay'ı bir çıkartalım. O zaman geleneksel kategorinin dördüncüsü efendim Ankara'dan Zafer Önder. Geleneksel kategorinin üçüncüsü, çok şanssızım çok şanssızım diyordu ama üçüncü kazanarak bitirir, bunu unutmayalım. Altuğ Burdurlu İzmir. Bravo Altuğ Bey.
Burası anlamlı. Geleneksel kategorinin ikincisi geçtiğimiz yıl Atalay Bey'in yanında misafirliğe gelmişti. Burada konuya aşık olup her turnuvaya beraber geldiler. Ustasından alsın ödülünü Hakan Uludoğan. Tebrikler Hakan Bey. İzmir. O zaman geleneksel kategorinin şampiyonunu çağıralım. Onun da ustası var, yanında oturuyor. Bu sefer yalnız alacağız. İstanbul'dan efendim Gözde Diptaş. Bravo, tebrikler Gözde Hanım. Onu ortaya alalım, ortaya. Ortaya gelin, ortaya. Gel gel. Gel gel. Ortaya gel. Ortaya. Dur sen kenara git. Fazla büyüksün. Siz ortaya gelin. Ha. Tamam, dizildik işte. Alkışlayalım geleneksel kategorimizi. Tebrikler.
Ya hocam Gülderen mi, Cumhur mu anlayamadım ya.
Benim hocam Gülderen, hocamın hocası Cumhur.
Ha, hoca tamam. Hocaların hocası.
Çözdünüz sanırsam.
Bravo Gülderen.
Cumhur'un hocası da Nesrin. Hadi bakalım. Ana aktivitemizle bitiriyoruz dostlar. seksen altı kişi yer aldı bu yıl Bodrum'daki ana kategorimizde. Ödüllerinin takdimi için bir önceki yılın finalisti aramızda Metin Üredi gelsin. Nerede Metin Bey? Ana aktivitemizin içerisine gömülü yan ödül oyunları vardı biliyorsunuz. Bayanlar Özel'le başlayalım. Bayanlar Özel ikincisi Güney Afrika'dan misafirimiz Janet Hodgkinson. Where is she? Ah, Janet, uh, ladies prize, second place. Hem Bayanlar Özel Ödülü'nün birincisi hem de Elit Kulüp Özel Ödülü'nün ikincisi Gülderen Güçavlı. Bravo Gülderen Hanım. Ödüllere doymuyorlardı. Evet, peki. Heh, bayanlar özelimizi yap-, yapalım hemen. Böyle böyle bana doğru gelin. You can stay with me, I will name them.
Efendim dördüncümüz Bodrum'dan Sebahattin Gök ayrılması gerekti, onu uğurladık. Üçüncümüzü çağıralım. Ta Lübnan'dan gelirler buraya. Her yılda gelirler toplar ekibine. Güzel de oldu. Bir madalyayla yolluyoruz. Fadi Al Asmar, third place. Main flight. İkincimizi çağıralım o zaman. Aynı zamanda Elit Kulüp özel ödülünü de kazandılar. Ankara'dan üstadımız efendim Cemalettin Karakütü. Bir de elit verelim. Bir de elit verelim. Eksik kalmasın. Peki, siz de şöyle kenara alayım. Ortaya açayım şampiyona. Sıra geldi şampiyonumuza. Efendim birçok ödülün sahibi oldu. Saymaya gerek yok. Zaten okumuştunuz çoğunuz. Yalnız tahminimce kendisinden aldığım elektriko ismini o şampiyonlar listesine yazdırmış olmak sanırım en tatmin eden kısmıdır. Şimdi duygu düşüncelerini öğreneceğiz. on dokuzuncu Bodrum bölge şampiyonumuz namağlup efendim. Ödül Bodrum'da kalıyor. Ege Hıdır şampiyon. Tebrikler. Kaldır kupayı Ege Hıdır. Alkışlayalım şampiyonumuzu. İsminizi tarihe yazdınız. Bir de duygu düşünceler alalım bakalım sizden.
Bu harika organizasyonda öncelikle Delphi Otel ve çalışanlarına, ardından Arda Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Bütün katılan dostlar harika, herkes oynadı. Herkesi tek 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 tebrik ediyorum ve Bodrum'dan beni pişiren, yanımızda olan dernek arkadaşlarım, oynadığım insanlara çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Alkışlar.
Şöyle bir alalım ana aktivite derecelerini yan yana. Tavlayı veririz ya, tavlayı veririz. Kalmaz bizde. Kaldırın kupalarınızı. En başarılı beş oyuncu. Diğer ödül sahiplerini geri alalım şimdi, buyursunlar. Bir toplu fotoğraf yapacağız.
Olabilir. Önde kalabilirsiniz. Kimse kaldı mı? Kimse kaldı mı? Bakayım. Bize de buradan alkışlamak düşüyor. Alkışlayalım derecelerimizi. on dokuzuncu Bodrum Açık'ın en başarılı isimleri. Tebrikler. Sizler de katılın şimdi lütfen. Buyursunlar. Sizler de buyurun. Aile fotoğrafı çekiyoruz. Maça da yetiştirdim bu arada. Onu da söyleyeyim size. Son bir fotoğrafla bitiriyoruz. Güzel mi? Şimdi bana son bir şov yapın, harika gözüküyor çünkü onu yapalım. Üçe kadar sayıyoruz, artık ezberlediniz. Üç dediğimde bir hey yaparak bitiriyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın?
Bir dakika.
Hazır olalım, sen de buraya. Hadi bakalım o zaman. Şimdi bir. Sıra geldi ikiye. Şimdi ellerinize sağlık. Tebrikler. Dostlar tekrar teşekkür ediyoruz bu hafta sonunu bize ayırdığınız için. Umuyoruz keyifli bir vakit geçirmişsinizdir. Sıradaki tur etabımız Ankara. Ekim ayında Ankara'da beraber olacağız.